Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber F C Mobile oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün tekrar ben varım Arden. Bugün F C Mobile'de orta sahanın gerisinden gol atma serisinin part üçünü çekiyoruz. Bir de yapamamıştık, iki de yapamamıştık, sıra üçte. Arkadaşlar hızlıca videoya like atıp abone olduysanız, kanala abone olduysanız ve yorumlara e, ne tür videolar istediğinizi yazdıysanız videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar e,
Aa, benim doğru Mascherano'm vardı.
orta sahanın gerisinden nasıl gol attığımızı merak ediyorsanız önceki videolara bakabilirsiniz. Ama şimdilik kısaca anlatayım. Kornerlerimizi kaleciyle kullanıyoruz. Kaleciyle kullandığımızda kale boş kalıyor ve vurup gol atmaya çalışıyoruz uzaklaştırarak.
Messi yüz beş gen.
Arkadaşlar bu arada Mert orta sahanın gerisinden e, gol atıyoruz part birde. Arkadaşlar demişti ki bu videoya on like gelsin, kuşunu çıkartacağız ve bunu çekeceğiz. Arkadaşlar o videoya dokuz like geldi. Bir kişi daha like atarsa yakın bir zamanda buluşup Mert'in kuşunu çıkartacağız. Hızlıca başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben yüz yedi gen oldum gördüğünüz gibi.
Kanka senin bu arada kadro o kadar iyi nasıl, o kadar iyi değil, nasıl yüz yedi gen oluyor ya?
O kadar iyi değil mi?
Hı hı.
Evet. Kanka en kötü oyuncum yüz beşlik.
En iyi.
yüz yedi. Arkadaşlar mesela ee,
Ben en kötü oyuncum yüz altı gen demiştin.
hayır.
He.
Osman lütfen sal. Valla gol oluyor mu? Lan sal. Yok gol olmuyordu zaten, neyse boşver. Şimdi arkadaşlar Mert topu kornere çıkartacak. Ben direkt Mert'e vereceğim. Arkadaşlar şimdi e, bir bakın biraz da yardımlaşmamız gerekiyor.
Ver.
Mert'e verdim topu.
Ya.
Al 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 al. Al hızlı.
Ya çok iyi bir verdin ama gerçekten acayip iyi verdin.
Ben de atayım vurdum. <laughs> Arkadaşlar şimdi topu ben kornere çıkarttım. Sıra bende. Arkadaşlar bu videoda toplam iki maç yapacağız.
Al şu, at şu topu da ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Vallahi hayırlı olsun arkadaşlar, attık.
O zaman video bitti.
Bu maç bitsin, videoyu da bitirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da bu serinin son partı oldu.
Evet arkadaşlar, sonunda başardık. Yani şu an golü göstermiyor ama bir, zaten videoyu geri aldığınızda görürsünüz orta sahanın gerisinden olduğunu. Arkadaşlar cidden sonunda başardık. Bu part on bile olabilirdi. Part yirmi bile olabilirdi.
Abartma kanka, part üç.
Ama part üçte de başardık bunu. İyi bir şey yani.
Kanka part yirmi ne alaka o zaman?
Her yani part yirmide, yirmide yirmiye kadar bile uzayabilirdi anlamında.
Ha evet.
Şimdi biz arkadaşlar attık ama denemeye devam edelim yine. Ya da Mert şimdi bir iki yapalım.
Normal.
Tuvalette.
Kanka ben bir daha bir deneyeceğim. Yani yaptık bir kere ama bir daha yaptık. Daha da iyi olur.
Durdursana. Bu kardeşin şey alalım. Şişeyi kaçırdık biz.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bu sefer gol yedim.
Ah. Kanka otomatik oynadı bu arada.
Evet.
<laughs>
Korner kullandı, gol yedim. Arkadaşlar bu arada e, yani cidden çok güzel bir gol attım bence. Bu golün uğruna elli like'a geçer. elli like'a geçer. En azından on beş like olur bu video. Yani güveniyorum.
Al.
Şimdi arkadaşlar ikinciyi deniyoruz. Neden bilmiyorum.
Kanka al ama topu da ya.
Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun? Vermiyor ki.
Kanka sen benimle dalga geçiyorsun asıl.
Şimdi arkadaşlar korkuyla bir soru soracağım. Ben videonun sesini açık değil mi?
Ne? Evet.
Oh çok şükür. <laughs> Arkadaşlar çünkü normalde ilk orta sahanın gerisinden gol atma videosu en ilkinde başarmıştık ve Mert sesi kapa Mert sesi açmadığı için e, videoyu silmek zorunda kalmıştık. Şimdi Mert yeni bir konu buldum, ne biliyor musun?
Ne?
Kanka korner maçı, ay free kick maçı yapalım. Ya birbirimize
Kanka free kick olması için faul lazım.
Evet kanka işte bilerek sen bana mesela buradayken faul yap kanka bilerek. Mesela kanka buradayken bana bile kanka yapamıyorum ki faul. Kanka faul yapsana.
Bu çocuk deli ya.
Şimdi faul yap.
Nasıl ya? Arkadaşlar bence bu fauldü bu arada. Şimdi ben sana yapıyorum. Hayır. Erken kaydım.
No küfür bro, no küfür.
Kanka ben yanlışlıkla erken kayıp topu alıyorum. Nasıl oldu?
Çok erken kayıyorsun kankacığım.
Arkadaşlar bu arada yani part üçte başarmamız bence cidden iyi. Çok daha kötü, çok daha mesela ileride, ileriki bölümlerde yapabilirdik bunu. Yani güzel bir goldü bence. İyi bir gol. Arkadaşlar bu arada e, golün atmak uzun sürdüğü için, yani topun kaleye gitmesi uzun sürdüğü için e, mesela golü kaydetsek göstermiyor golü. Yani şu, şutu vurduğum zamanı. Ama videoyu geri geri alıp bakabilirsiniz. Mert faul yap şimdi. Arkadan kay. Oğlum arkadan kay.
Oğlum top uçtu lan.
Nasıl yaptın onu anlamadım. Arkadaşlar bu arada videonun son dakikalarına geldik. Ha, ilk maçta başarmamız bir hayli iyi oldu. Mert şimdi bana burada faul yap. Ama sen faul yapmıyorsun ki.
Çünkü faul yapamıyorum. Ve ihtiyaç duymuyorum.
Kanka ihtiyaç değil mi amacımız sen şimdi free kick'ten gol at.
Kanka daha yeni bitirdik bölümü kankacığım. Amacımız o falan değil.
Arkadaşlar orta sahanın geri, gerisinden gol atmayı başardık. Artık farklı bir konu bulacağız. Belki free kick atma konusu olur. Bilmiyorum. Bence güzel bir goldü, güzel bir maçtı. Bir sonraki videoda hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.